Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün e, bir panço kesimi dikimi paylaşacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim elimde bir buçuk metre boyunda bir kumaşım var. Önce boyuna katladım, sonra enine katladım kumaşımı gördüğünüz gibi. Kapalı taraflar burada, kumaş katı. Açık kenar burada. Ee, diğer e, kapalı kenarlarda kumaş katlarımız da yukarıda arkadaşlar. Evet. Pançomuzu kesmek için öncelikle ense ölçümüzden başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Şurada gördüğünüz gibi iki kapalı kenarımız var. Buradan ense ölçüm olan dokuz santimi işaretliyorum. dört santimde aşağıya ense düşüklüğümüzü veriyoruz. Ve burayı ense çiziyoruz arkadaşlar. Evet, ense ucundan tutuyorum. Ne kadar kalmış bakıyorum. Ve şöyle altmış beş altmış altıdan işaretimi alıyorum. Evet. Şimdi şurayı ölçüyorum. Buradan da şöyle yetmiş dört santimden işaretimi alıyorum. Ve kiloş etekte olduğu gibi mezromu sabit tutuyorum ve yetmiş dört olan ölçümü bu şekilde çiziyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle şuraya kadar çiziyorum. Gördüğünüz gibi burayı ölçtük ve çizdik. Şimdi burası kol ucu olacak arkadaşlar. Buradan yirmi beş santim aşağıya iniyorum. Ve şöyle otuz beş santim içeri girerek bir çizgi çiziyorum arkadaşlar. Şöyle otuz beş santimimi çiziyorum. Bunu daha sonra diğer tarafa da geçireceğiz arkadaşlar. Şöyle işaretlerimizi alalım. Ensemi kesiyorum. Ensemi oyuyorum, çıkarıyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi kesmiş olduğum yer.
Evet, şurayı da işaretimizi alıyoruz. Şu şekilde. Ve bu aldığımız işarete yarım santim, bir santim dikiş payı vererek kesiyorum arkadaşlar pançomuzu. Evet, pançomuz kesildi. Şimdi ikiye açıyorum pançomuzu. Gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Ve şuradan otuz beş santimi içeri doğru işaretliyorum arkadaşlar. Şimdi buraya dikiş atacağız. O yüzden şurayı şöyle düz çiziyorum. Diğer tarafıma da aynı işlemi yapıyorum. otuz beş santimden çiziyorum. Evet. Şimdi bu ense ortamıza bir çıt atıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle ense ortama bir çıt atıyorum ve açıyoruz. Kumaşım da panço için çok güzel, çok uygun bir kumaş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi buraya kaymaması için bir iğne takıyorum. Ön yakamızı oyacağız. Kaymasın diye. Evet arkadaşlar, şu şekilde iğneliyorum kaymaması için.
Ve ense düşüklüğümüzü dört santim yapmıştık arkadaşlar. Ben ön bedenimi şöyle bir altı santim daha açıyorum. Ve oyuntumu keseceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde ön yakamı kesiyorum. Ve pançomuzun kesimi bitti arkadaşlar. Ön ortamızı açıyoruz. İlla ki evet. Ön ortamı da açıyorum. Kumaş katıydı arkadaşlar. Pançomuzun kesimi bitti arkadaşlar. Dikimine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pançomuz. Pançomuzun kesimi bu kadar basit ve kolay arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken ise bu etraflarını bu şekilde overlock çekeceğim arkadaşlar. Şuraları bastıracağım. Komple baştan aşağıya buraları şu şekilde overlock'tan sonra kapatacağım arkadaşlar şöyle. Daha sonra yakamızı takacağız. Yaka keseceğim arkadaşlar. Yakamızı takacağız. Ve yakamızı şu şekilde içeriye doğru döndüreceğiz arkadaşlar. Şimdi ben yaka için kumaşımı hazırlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaka için ben şöyle siyah bir kumaş kullanacağım. Ee, pançomuzun yakasını ölçtük ve dörtte birini buraya çizdik arkadaşlar. Evet, dörtte biri şöyle on altı buçuk yapıyor. on altı buçuktan çiziyorum.
Ve on iki santim yüksekliğinde yakamı yapacağım. Şu şekilde. on iki santimden yüksekliğinden böyle bu şekilde çiziyorum. üç santim dışarı çıkıyorum şu şekilde. Yakamın sivriliği için. Ve burayı çiziyorum. Şu şekilde. Yakamı hemen pratik olarak kesiyorum. Evet arkadaşlar, yakamız da şu şekilde hazırlandı. Evet, şimdi dikimine geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pançomuzun etek altlarını ben bu şekilde makinede kıvırdım, katladım, hazırladım. Kesmiş olduğumuz yakamızı da bu şekilde katlarını açtım. İkisini birbirine denk getirdim, diktim arkadaşlar. Şimdi bu yakamızın bu alt kenarına overlock'umuzu çekeceğiz. Ve yakamızı şu şekilde pançomuza yerleştireceğiz arkadaşlar. Şöyle düz yüzümüzü alacağız. Pançomuzun düz yüzünü alacağız. iki santim buradan bedenimizi şu şekilde iğneleyeceğiz arkadaşlar. iki santimden bu şekilde yerleştireceğiz. Şu şekilde iğneleyeceğim. Bakın. Yakamı bu şekilde iğneleyip buraya yerleştireceğim arkadaşlar. Tabii yakamızın arka ortasını bulacağız. İşaretimizi alacağız. Ve bedenimizin de şu şekilde şöyle katlayarak buraya yerleştireceğiz arkadaşlar. Ben şimdi yakamın overlock'unu çekiyorum ve işaretini alıp ondan sonra iğneliyorum sizinle birlikte. Evet arkadaşlar, ben yakamı hazırladım. Yakama gazi dikişini çektim. Ense ortasının işaretini aldım ve pançomun düz yüzünü kendime doğru çevirdim. Arka ortalarını birbirine denk getirerek iğneliyorum arkadaşlar şu şekilde. Evet, bedenimden iki buçuk santim içeriye girdim. Şu şekilde burayı şu şekilde döndürüyorum bedeni. Şöyle iğneliyorum.
Burayı bu şekilde dikeceğim arkadaşlar. Şöyle birkaç tane iğne atıyorum. Videom çok uzun olmasın diye iğneliyorum. Buradan da aynı şekilde iki buçuk santimden aldığım işarete denk getiriyorum yakamı. Ve şöyle iğneliyorum, tekrar döndürerek iğneliyorum. Ve yakamı bu şekilde böyle dikeceğim arkadaşlar. Sonra çevireceğim. Çevirdiğimde şu şekilde olacak. Ve buraya bir birit dikeceğim. Bir düğme. Pançom bitmiş olacak arkadaşlar. Ben dikip geliyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde yakamı dikeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da pançomuzun bitmiş hali. Gördüğünüz gibi harika, çok güzel bir pançomuz oldu. Bakın arkadaşlar, bu şekilde kol altına attığımız dikişler, yakası ve ben e, yakasına bir birit attım, bir düğme diktim. Siz broşla da kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok harika bir, çok şık bir pançomuz oldu. Evet arkadaşlar, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hala kanalıma abone olmadıysanız hoşça kalın, sağlıkla kalın. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.